O maçta kazanıyorduk yani, biz iyiydik. Evet evet. Önce lağım faresi.
Evet.
Evet evet evet. Keşke Lulu jungle olsaydın.
İyi ki yanıma atıştıracak bir şeyler almışım.
Nım nım nım. İyi yanıma atıştıracak bir şeyler almışım. Şeyde bir ikimiz gelsek ya, Duo atacak, Duo versus atacağız ya şeyde ilk curcunada. Biz seninle aynı maça denk gelsek. Tüm killer benim. Aynen öyle. Tüm killer senin kanka. Guinsoo Runaan bir şey diyeyim mi? Attack Speed Twitch yapayım değil mi? Attack Speed Twitch yapacağım full. Ee, Nashor falan kasacağım ikinci item. Full Attack Speed Twitch. beş nokta sıfır Attack Speed Twitch yapacağım.
Şimdi neye bastım?
Hey şimdi neye bastım? Normalde D açacaktım da hadi Q açayım. Çok vuruyoruz. Nam nam narara, ram nam narara,
Senin malın benim malım.
Oğlum Twitch oynarken çok zevk alıyorum şu LoL'den, Allah çarpsın ya. Ya çok zevkli oğlum, normal Twitch oynamak çok zevkli ya. Bu char için LoL oynuyorum ben ya. Rengar da böyleydi benim için. Zed de böyleydi. Ama Twitch'i ayrı seviyorum ya. Twitch.
Bakalım bu lekeyi çıkaralım.
Bakalım bu lekeyi çıkarabilecekler mi? Hmm.
Ensendeyim.
Ay red'e vurdum ya.
Koku dediğin işte böyle olur.
Bence savaşmayalım burada. Salabiliriz. Gel. Bir anda flash'ın var mı flash'ın? Ben Q'la gideyim. Görüş vereyim sana. Sen flash'la Ezreal'ı. Bekle. Buradalar. O ne yaptı lan? Oha.
Buradayım ki.
Tamam sal burayı yeter. Bir kilo aldık falan.
İşim bitince geri alırım ama.
Base koyup gelelim en kötü. Gel yengeç alalım ya. Blue buff yengeç alalım. Yani lazımdı bana bayağı red ama olsun. Bugün T F T var mı? Duruma bağlı. Yani yayın uzun sürer. on ikiye falan kadar yayın yapmayı düşünüyorum. Belki burada kapatırım, YouTube'da yaparım falan. Oynarız büyük ihtimal T F T.
Gireceğim. İçini görebildiğin sıvılara sakın güvenme.
Ne oldu? Yemyeşil oldun.
Abi Lulu E skill'i artı Twitch yani mükemmel bir şey ya. Lulu, Lulu E skill'i artı Twitch abi. Bu ikili harikuladenin ardında üç paralık çar olarak Lulu gelecekmiş bu arada şeye. L T F T'ye. Şunu kesip pase koyalım. Dam dam dara daram dam dara dara dara. Full attack speed aldım abim. Keser miyiz? Çarp at. Ya çarpın yok. Ay, kesemeyiz bunu.
Beni sevmene gerek yok.
Ah hayır ya.
Sahibi değilim.
Benle gelsen oğlum. Biz jungle'la mı çıkıyoruz? Ben tek çıkacağım büyük ihtimal.
Diyorsun.
Vurun yoksa keserler sizi. Direkt kesip dalmanız lazım sizin. Gerçi Samira bizden değil. Duymuyor. Samira'nın flash yok mu? Yokmuş. Samira'nın flash varmış. Az önce ultiyle niye flashlamadı Samira?
Seni yerim.
Samira troll abi.
Benim.
Samira ultiyle flashlaması lazım dönerken Kai'Sa'ya.
Sakın gireyim deme.
Kötü oynuyor.
Ne oldu? Yemyeşil oldun.
Ölmeden kes şunu. Ölmeyeyim ya. Hayır ya. Ölmeyeyim ya. No. No way. Yasuo bu V S'yi al. Yasuo canın azalacak. Dal dal. Oğlum Kha'Zix'in de bir v bir kalması kadar komik bir şey var mı ya? Kha'Zix'ten bir v bir kalıyor adam ya. Tek yiyecek. Oğlum salak mı bu? Ölüyorsun ölüyorsun dalsana. Eşek herif ya.
Su var. Ne?
Oğlum adam öldü ya. Gerçek hasa bayağı oyunu öldü ya. Kimse konuşmadı oğlum bu arada. Kimse hiçbir şey yapmadı abi. Öldün diye S S attık yazdık. Bize flame atma, eşeklik yapma. Kötü oynadın, sus. Kha'Zix'ten bir v bire kalman tamam zaten anlıyoruz. Yenilsen de bir şey demeyecektik sana. Kha'Zix'te bir v bire kalıyorsun. İnanılmaz bir şanssızlık. Ama yani gerçek hasarı da ölmemelisin ya. Lulu, Lulu gel. Oynayak.
Paylaşmak da neymiş?
Gerçi kalkanları var ama.
Yapış yapış yaptım.
Ah şeye öleceğim, zehire. Sıfır canı falan kaldı herhalde. Az canı kalmış, evet. Aa, yardım. Ya atak speed kastığımı unuttum. Damage'ım var sanıyorum ya. Çarpım yok bu arada, aldılar.
Dibine kadar gireceğim.
Ben ağızlarına girdim, öleceğim ya. Ben çıkıyorum, trolledim burayı. Bura lose abi. Bura her türlü lose. Buradan çıkalım. Ah. Son an. Oy Lulu Master. Oğlum Lulu harbi iyi oynadın da işte şans. İyi oyna. Sen harbi iyi oynadın. İyi dojladın. İyi doj dojladın. Skill'e son anda iyi kalkan bastın da işte orası lose olunca öyle oluyor. Ne yaparsan yap.
Koku dediğin işte böyle olur. Dikkat et.
Red'i alır mıyız? Alırız ya. Guinzon bitecek. Red'i alalım. Basa koyayım. Oynarız ha. Oğlum oynasana tek başıma. Ya neyse. Alırdık, ben kestim zaten ikisini. Sen bir ulti koyacaktın, ölecekti zaten. Tek kaldım. Runaan kasacağım. Ateş çemberi mi? Okey, canlanıyorum. Ateş çemberinde Lulu eksik kalmayalım. Beyzat. Ateş çemberinde birlikte fightlayak. Ama ultim yok benim. kırk saniye. Hayır. Benim ulti kırk saniye ya. Menzilsiz zor olacak. Ya bir de beni büyütmedi oyun ya. Hayır ya. Beni büyüttü abi. Niye şeyi büyüttün? Onlarda kim büyüdü? Kai'Sa.
Pirelerimle tanıştın mı?
yirmi saniye ultim yetişir mi acaba? Yavaş oynarsak yetişir bence. Samira'yı koru ya Lulu. Samira. Oha!
Dolap çeviriyorlar.
Öldüm ben zaten abi.
Son nefesini verdim.
Çok yaklaşmıştı.
Abi bizde bot büyütüyor, adamlar da Kai'Sa büyütüyor ya. Beni niye büyütmüyor abi?
Geçer geçer.
Beni niye büyütmüyor abi ya? Kay lan Samira kim ki Samira'yı büyütüyor ya?
İşim bitince geri alırım ama.
Kai'Sa'yı büyüttü. Kai'Sa bir W koydu, bir K vurdu kafama ya. bin üç yüz canım var. Kai'Sa W'su bir K vurdu kafama.
Bunu lağım suyuna bansam
Gel abi, Kai'Sa'yı keseceğim ben. O Kai'Sa'ya aşırı ayar oldum.
al.
Görüş var mı? Allah kahretmesin. Görüş yok ya. Ultim boşa gitti gene.
Bitkinin felaketi lağımdan.
Bir K aldım. Ben bir base atıp geleyim. Ben base koyup geleyim. Bir K gold aldım, harcayayım onu bir.
Sürpriz!
Bir K gold güzel. Kai'Sa'da kaç K gold var? Var mı onda gold? Yok.
Bütün bitkilerin kökünü kazmak lazım.
Bir Gromp keselim. Bir gold alayım şuradan azıcık hemen. Ultim yok ama oynarım.
Buradayım ki.
Oğlum ulti niye basıyorsun ona? Ya bir tane daha vurabilsem şeye ölüyordu. Kai'Sa'ya bak, Kai'Sa'ya bak ya.
Oh, evet, evet.
Ah! Bak Kha'Zix gelmiş lan. Kha'Zix'i görmedim. Ben Kai'Sa'ya odaklandım. Bir canlı oradan bana W atıyordu. Ona hit atmaya odaklandım. Kha'Zix'i görmedim. Ben Nashor'un dişi mi kassam burada ya? A D A P'den alıyorum ya zaten. At aynen aynen Nashor kasayım. Yapıyoruz gene bir şeyler ya. Kai'Sa çok vuruyor abi. Yanlışlıkla oradan alakasız böyle bir W koyuyor. Çok vuruyor yani.
Hey, şimdi neye bastım?
Runağım bitti var ya, şu an deşerim. Şu an fenasalım, fenasal. Red alalım mı? Abi kule gidiyor gerçi. Gitti. Kule.
Koku dediğin işte böyle olur.
Buraya kadar. Takımından biri
Buradayım ki.
Script gibi dodge'ladım.
sekiz, yedi,
Q'm gelsin, beş saniye Q'm. Sakin oynayalım. Sakin oynarsak her türlü alırız. Acele edersek ben tek yerim bir yerden. Nerede şey? Araba.
Arabayı it.
Arabanın yanına gelsin rakip. Ah, beni gördüler.
İşim bitince geri alırım ama. Gizli oldu. Asıl onlar hastalıklı.
Buraya kadar.
Al buyur. Ne oldu? Yemyeşil oldun.
Bir canı kaldı onun. Şunu alabilir miyiz şuradan? Abi benim kill almam lazım. Ha tamam.
Takımından biri
İçini görebilirim.
A P'm var biraz. Belki ölür. Heh, öldü. A P'm vardı biraz, öldü ona.
Mavi takım hedef noktaya ulaştı.
İzliyorum.
Takımın curcunadan galip.
Kaçma gel lan, bir canım var hala kaçıyor. Bu ne slow bu arada? Bu niye slow atıyor bana? Oğlum şey bana niye slow atıyor? Ezreal. Çarp mı attı bana? Ben bir şeyden slow yedim eminim yani. Bir şeyden slow yedim abi. Neyden slow yedim? Hangisi daha fazla attack speed veriyor bu? Bunu alalım. Gerçi mahvolmuş T F e, şey Twitch çok iyi bir item yani mahvolmuş Twitch ama.
Son fısıltım martı döner olacak.
Takımından biri
Affet, vazgeçmişsin benden.
Onu bitirecek misin?
Ah! Abi. Ya başlayacağım bu şeye oğlum, öldüm ya. Eşek herif seni ha. Öyle gelinir mi bana? Bana öyle gelebilir misin? Abi çok kanser Kai'Sa ya. Bir de dojlanmıyor da nasıl hep tutturuyor bilmiyorum. Samira'ya bak, Samira'ya bak, Samira'ya bak. <laughs> Samira'ya bak ya, Samira'ya bak. İnanılmaz ya. Bot lan Samira. Samira bot musun? Samira bot musun?
Bak Samira'ya bak. Hadi Samira oyna beni göt et hadi.
Kokusu var.
Samira oynadı oraya ya. Şu Kai'Sa'yı keselim mi ilk? Ben ona çok tilt oldum. Bir onu bir aradan ayıklayalım. Ultim üç, iki, bir.
İzinsiz giren yerim.
Görüş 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 görüş. Abi görüş yok. <laughs> Görüş verin bana ya. Görüş verin bana ya. Ultim boşa gitti. Lulu ben tararken ilk öncelikli toteme öncelik ver, haberin olsun. Varsa hemen at. Bende olmuyor genelde. Ultim erken gelsin diye şu yeşil ee, suikastçı haritimi alacağım. Oy.
Koku dediğin işte böyle olur.
Oğlum bizim Lulu fenasal ha.
Dibine kadar gireceğim.
Aa, minyona vurmam lazım. Sen öleceksin, sen öleceksin. <laughs> Helal. Oğlum biz var ya. Oy, domine domine. Haşmetli Hydra alacağım. Haşmetli Hydra alacağım. Çok iyi oluyor. Çöküş mü? Hemen rakip, hemen fight atalım şurada. O başlayana kadar hemen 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 hemen. Çöküşte hemen doğuyoruz. Hemen doğuyoruz çöküşte. Flash atamıyorum ya, stunladı. Ya flash atamıyorum göt oğlanı. Şeyin şu Singed'in W'su geldi. Yeniden doğuyoruz diye daldım bu arada Lulu. Normalde dalmayacaktım. Ha, doğduk. Yeniden doğacağız diye daldım tamamen. Şuradan bir A D alalım. Şuna gidelim. Ben bunu atladım ama bizi intihar ettirmesin. Yasuo sürüyor. Ben inemiyor muyum? Abi inmek istiyorum bu arabadan. Abi ben bu arabadan inmek istiyorum. Beni salın. Yapma Yasuo!
Bütün borular
Salak ya.
Ya Yasuo. Ananı avradını var ya, vuracağım şimdi ekrana yumruğu ya. Ya aptal herif ya. Nereye götürüyor bizi abi? Ultim beş saniye. Dayanır mı? Kalkan alsın, kalkan. Hemen ölmesin, kalkan alsın. Lulu gel yanıma. Şuraya gel, aldık burayı, aldık burayı.
Dibine kadar
Kaybedecektik ya. Yasuo kanserojen madde ya. Yasuo kanserojen madde. bir versus birde de aynı salaklığı yaptı. Herif eşek ya.